Ofansif Libero ailesine çok teşekkür ediyorum.
Ofansif Libero'nun yılbaşı çekilişinde bir şanslı takipçimizi derbiye götürüyoruz. Beyler pardon, Fenerbahçeli misiniz?
Yok, ben Fenerbahçe değilim.
Abi sen?
Ben Fenerliyim ya.
Süper abi, derbiye gitmek ister misin?
Ya tabii ki isterim, niye istemeyeyim?
Süper. Peki Ofansif Libero'yu takip ediyor musun abi Instagram'dan?
Ya karşıma çıktı keşfette de hiç takip falan etmedim yani, istek atmadım.
Okey abi, sorun yok. Şöyle yapalım o zaman. 3-2-1 Challenge adı altında bir oyunumuz var. Eğer soruları doğru bilirsen seni derbiye yolluyoruz.
Vallahi çok mutlu olurum ya, çok iyi.
Abi ilk sorumuz, hem Fenerbahçe'de hem Beşiktaş'ta forma giymiş 3 tane oyuncu rica edeceğim senden.
Caner Gökhan. Bir tane de gündemden söyleyeyim, Cengiz Ünder olsun.
Süpersin abi. İlki doğru. İkinci soruya geçiyorum hızlıca. Beşiktaş'a gol atmış 2 Fenerbahçe oyuncusu rica edeceğim senden.
Musa Sow var. Bir tane de Alex söyleyeyim ya. Alex atar Beşiktaş'a.
Süper. Gördüğün gibi sorularımız kolay. Son soruya geçiyorum hızlıca. Fenerbahçe tarihinde Beşiktaş'a en çok gol atmış futbolcu istiyorum abi senden.
Yine aynı cevap olacak. Alex de Souza.
Harikasın abi. O zaman hızlıca pasörü açalım. TC'ni alabilir miyim? Abi şu anda transferi gerçekleştirdim. Bir kontrol et istersen.
Evet, gelmiş gerçekten. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne demek abi. Gösterebilir misin takipçilerimize bileti?
Tabii ki. Şöyle kameraya doğru göstereyim, biletim burada.
Beşiktaş derbisindeyim. Ofansif Libero'yu takip edin arkadaşlar.